Bu uygulamamızda Power Query ortamına bir veri alanından veri almayla ilgili çalışacağız. Arkadaşlar bakınız, Power Query'e giriş veri data sekmesinde buradaki veri alma ve dönüştürme araçlarından yapılıyor bildiğiniz gibi. Genellikle yapılan şey bir Excel dosyası, metin dosyası, PDF dosyası farklı veri kaynaklarından içerisindeki bir ya da daha çok sayfa, tablo neyse bunları almak, işlemek, anında orada raporlamak, query ortamında işlemek verileri, yani satırlarını eklemek, sütunlarını düzeltmek vesaire gibi. Ondan sonra onları veri modeline almak ve oradan tekrar pivot tabloya gitmek gibi çalışmalar. Veri alanından almak ise bakınız şöyle bir şey. Bizim normalde bir Excel dosyamız vardır diyelim. Görmüş olduğunuz gibi Excel dosyamız var. Ya ben burada şunu alayım, işte çiftlerini kaldırayım, bir tablo yapayım, pivot tablo. Şunu alayım, yine işte çiftlerini kaldırayım veya tedarikçi kodu bazında şunları bir toplayayım da kaldırayım. Farklı işleye query ortamını alarak farklı şekilde işlemek anlamına gelebilir. Alanı seçiyorum. Veri sekmesine, data sekmesine gidiyorum. Bakın burada var. Tablodan, aralıktan al. Orada da vardır seçenekler içerisinde de. Buna basıyorum. Görmüş olduğunuz gibi bu veri aralığını Power Query ortamına almış oluyorum. Burada ne yapabilirim? Ya buradaki işte şu iki kere girilmiş. Başka gıda hizmet 3 kere girilen var mı? Bakalım, yinelenenleri kaldır diyelim. Tabii tüm tablo için yinelenenleri kaldıracağız. Şöyle iki sütunu birden seçeyim. Yinelenenleri kaldır diyeyim. Evet, bir tane var görmüş olduğunuz gibi. Ondan sonra farklı işlemler yapabilirim. Burada bir sayı yok. Bunu alayım. Diğerinde sanıyorum daha farklı şey var. Aldım. Tamam. Bunu dönüştürdüm. Ondan sonra geldim tabloma tekrar. Bakın buraya geliyorum. Ondan sonra yine veriye gideyim. Yine ne diyeyim? Tablodan, aralıktan al diyeyim. Burada görmüş olduğunuz gibi şeyimiz var. Verimizi sorgu ortamına aldık. Bakın burada ne yapayım? Şu tedarikçi kod bazında iade sayısını toplayayım. Yani bir gruplandırma işlemi yapayım. Silebiliriz, temizleyebiliriz, ekleyebiliriz, bölebiliriz kodları. Birçok işlemi yapabiliriz bildiğiniz gibi arkadaşlar. Ondan sonra şu tür işlemleri yapabiliriz. Hadi gruplandıra gidelim. Aynı şekilde buradakiyle.
Bakınız, tedarikçi kodu, satırları topla, hangi satırı topla, iade sayısını topla. Buraya da işte tedarikçi toplamları, toplam iade. Ondan sonra bu kadar. Ondan sonra görmüş olduğunuz gibi yapıldı. Bunu aldım. Geldi. İşte buradan grafik çizdim, tablo çizdim vesaire. Demek ki bir veri alanından da veriler alıp işlenebilir. Ama tipik olarak tabii ki farklı farklı kaynaklardan içlerinde bir ya da daha çok veri alanını içeren şeylerden almak mümkündür arkadaşlar. Böyle çalışmalar da tabii ki yapılabilir.